Evet, bugün misafirliğe gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Hacca gidip gelen birini ziyarete gidiyoruz. Kim bu? Esma'nın arkadaşının annesi babası hacca gitmiş. Hacdan gelmişler. Biz de zemzem suyu içmeye gidiyoruz ve onları ziyaret etmeye gidiyoruz. Şöyle bir giyinelim. Kırmızı üstümü giydim. Altına yeni aldığım pantolon, etek giydim. Kırmızı başörtümü takıyorum. Ee, kızımın en yakın arkadaşı, en samimi arkadaşı. Belki de şimdiye kadar seçtiği en iyi arkadaşlarından biridir. En azından vefalı. Ee, onunla da Sanalika'dan tanışmışlardı. Onun da adı Esma. Kendisini seviyoruz. Bizim ailenin kızı gibi. Ya maşallah diyelim, nazar değmesin. Evet, hazırlanıyoruz. Özenerek hazırlanıyorum. Esma da kendi evinde hazırlanıp gelecek. Beraber oraya gideceğiz. Esma'nın arkadaşına gideceğiz. Hacca gitmeyi isteyen herkese Allah nasip etsin. Bir gün bize de inşallah nasip eder. Kabe'ye kimler gitmek istemez ki? Herkes gitmek ister. Evet, bir kol saatimizi takalım. Ona uygun bir de yüzük takalım. Kırmızı yüzüğümü, gümüş yüzüğümü taktım. Bir de düz bir yüzük var, onu takayım dedim. Yüzük seviyorum. Güzel oluyor. Aksesuar olarak yüzükleri seviyorum. Zaten kolye çok takamıyorum. Başörtü olunca çok iyi durmuyor. Evet, parfümümüzü de sıkalım. Kötü kokmayalım. Bu çantayı, gözlüğümü alıyorum. Şu çantayı götürsem mi götürmesem mi bilemedim. Belki şöyle koldan takma çok kullanamıyorum. En iyisi diğer öbür çantama bakayım dedim. Onu götüreyim. Elde taşımalı. Biraz daha bundan büyük. Biraz daha bir şeyler koyabiliyorum içine. Çünkü ben tüp mideliyim. Yanıma e, acil durumlar için bir şeyler almak zorundayım. Acıktığımda yemem için. Evet, çıktım. Esma ile birlikte gidiyoruz ve nihayet evlerine geldik. Zemzem suyu ikram ettiler.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu zemzem suyunu Allah'ım bir gün Kabe'de içmeyi nasip et bana ve isteyen herkese inşallah.
Evet.
Hastalıklara şifa olsun Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Ve sonra kahve yaptı Esma, bize getirdi. Değişik bir kahve. Yunanistanların kahvesiymiş. Onlar da Yunanistan göçmeni zaten.
Kahve farklıydı, güzel olmuştu. Ellerine sağlık. Bir de böyle işte ikramlıklar yapmışlardı. E, gördüğünüz gibi iki çeşit, iki üç çeşit hurma vardı. E, hurmayı ben yiyemedim çünkü kahve içtim. Aralıklarda yarım saat beklemek zorundayım. Tabii yanına hediye olarak bize şöyle bir çanta verdiler. İçinde iki çeşit hurma, zemzem suyu, ondan sonra e, sürme, hacdan gelen bir sürme, bir tane külah, ondan sonra tülbent, sağ olsunlar. E, ve farklı bir paketin içinde farklı çikolatalı gibi değişik bir hurma, onu daha açıp bakmadım. E, onda da bir hurma vardı. Böyle gördüğünüz gibi bu bir çeşit hurma. Bu da farklı bir hurma. Şimdi göstereceğime bakın. Evet, bunlar da hurmaymış paketli. Sağ olsunlar. Allah herkese nasip etsin inşallah.